Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Çakma FIFA'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şimdi İzmir Spor'la ve Galatasaray maçını yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Bugün güzel bir maç olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kadro böyle. Sol kanatta Ruben Dias var. Santrafor aman santraforda işte zaten şey var. Ee, böyle Mertens nerede? Heh, Mertens burada. Mertens'i alıp şuraya koyalım. Hemen şöyle de başlayalım. Bu sefer çok güzel bir e, video olacak arkadaşlar. Bu arada ben çok sevini şeyliyim arkadaşlar. E, mutluyum. Çünkü arkadaşlar e, şey olmuşuz. doksan abone olmuşuz. Çok mutluyum arkadaşlar. Emeği geçen herkese buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Herkesin ellerinden, ayaklarından öperim. Hemen şöyle bak işte. Oo! Hayır, hayır. Penaltı mı? Ya nasıl Kerem nasıl sarı kart diyebiliyor ya? Gerçekten saçmalığın dibine vuruyorsun hakem ya. Tam yani faul yapmış olabilirim ama geriye veriyor. Niye geriye veriyor? Geriye verdi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Çok saçma bir şekilde sarı kart dedim. Ve şu anda Kerem'le bir gol atıyorum. Atamıyorum. Gerçekten hakemler, Türk hakemleri Türk futbolunu bitiriyor resmen. Yani yiyorlar yani. Adamla yani faul yaptım yani sarı kartlık hiçbir şey yoktu. Daha bir de kırmızı kart verseydi ne olacaktı acaba? Silerdim ben bu oyunu. Hadi. Al artık şu topu. Al artık şu topu. Uzaklaştır. Evet. Hayır, hayır. Offside. Offside. Mükemmel. Direkt kaleye mi oynasam? Ya da direkt şuraya oynayacağım. Aslında bir güzel bir free kick olsa da atsak şöyle ya. Güzelce bir free kick olacak. Mükemmel. Ama orada fauldü. Hakem. Hakem İzmirli çıktı arkadaşlar. Hakem İzmirli. Onu fark ettik. Hakem İzmirliymiş.
Artık yeter ama. Artık yeter. Çok saçma sapan şeyler yapıyoruz ya. Al artık, at şunu. Sinirlendirmeyin bak. Bak. Sen kimsin ha? <laughs> Çok güzel kaydım ama. Bak bak. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok güzel kaymışım. Uçmuşum böyle var ya bildiğin. Koş Kerem, koş Kerem, at şu golü. Ya bak ya. Yine kayacağım bir sefer ama çok güzel kaymışım orada da. Kayayım yeter ama. Yeter kayacağım o. Otuz puan. Ya. Kay artık, kay artık, kay artık. Arkadaşlar, amaç kırmızı kart yemek arkadaşlar. Amaç kırmızı kart yemek. Olabildiğince kayalım. Kırmızı kartımızı yiyelim. Gidelim. Ya. Kay artık. Evet. Ve hiçbir faul olmaz derken faul yes. Artık kullanın şu topu. Atın. Ya gerçekten neyse bir şey demeyeceğim de Kerem'le artık bir gol atalım şöyle. İkinci yarı bite, şöyle ilk yarı bitene şey yapacağım. Ah. Geç hadi, geç hadi, geç hadi, geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç gidelim. Birazcık hızlı olalım şöyle lütfen. At şunu. At Mertens. Mertens ne yapıyorsun? Adam kendi kendi, kendi oyuncusuna bacak arası geçiriyor ya. Hadi Ruben Dias. Hadi. Ruben ya. Hop Karataş. Ta Tetli lan. Ruben Dias tekrardan. Ruben Dias. Manchester City'nin Ruben Dias. İşte bu kadar be. Ruben Dias işte bu. Manchester City'nin efsanelerinden biri Ruben Dias. Devam et. Kral ya. Hemen şöyle. Hop. Al artık şunu. Tekrardan güzel bir gol atalım. Kerem'in sarı kart yemesi bence çok saçma bir şey oldu ya. Kerem'in orada hiç sarı kart yiyeceği bir şey yoktu. Al şunu. Bak. Ya. Geç kayıyor. Hadi sarı kart mı kırmızı kart mı? Hiçbir şey. Ama artık yeto. Hadi ama. Hadi dostum. Şu sarı kartı veya kırmızı kartı ver. Şu oyundan gidelim.
Ver şunu. Evet, evet. İşte bu kadar. Evet. Evet. Ayaklandı. Kay şimdi. Evet, şimdi faul yap. Faul yap. Yes. İşte hakem bak, kırmızı kart istiyorum, vermiyorsun. Ayıp ediyorsun. At kafasını. Hop, Ruben Dias al topu. Sana şimdi böyle bir kayacağım. Al işte, kayamıyorum. Değiş, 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 değiş. Hadi. Tat, tetli. Bak şimdi ada pazarına yollayacağım. Hop, ada pazarına gitti. Ve tamam, taş atışı. Hiç, hiç, hiç sıkıntı yok. Hiç. Şimdi işte. Ne biçim tipi var lan bunun? Hemen at, at şunu. At, oba. Ver pası. Ver şu pası. Hop, Mertens. Mertens ne yapıyorsun Mertens? Bak kayacağım şimdi. Hiya! Kay artık. Hiya! Bak işi çok ciddiye aldım. Evet, çok ciddiye aldığım için arkadaşlar saçma bir gol yedik hemen. Şöyle gidiyorum. Fotoğrafımızı da çektik. Çok iyi. Şöyle devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Bir bir bitmesine izin veremem arkadaşlar şu anda. Son saniye şöyle güzel bir gol gelir mi ki? Ha? Atar mıyız? Böyle bir anda böyle bir güç açalım. Tamam, bundan sonra artık iyi oynamaya bakacağım. Na ya iyi oynamaya bakıyorum diyorum. Dışarıya atıyorum. Böyle saçmalık var mı ya? Al işte. Kesin var ya. Aa, ver. Ver tacımı, ver tacımı. Ver, at şunu. At tacı. Hop. Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Çok kasıyor. <gasps> doksan artı altı geldi. Ver. Ver. Yürü be Mertens. Yürü be Mertens. Yürü Mertens. Kasma. Yürü Mertens. Vur Mertens. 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 Son saniye. Takımını yukarıya taşıyor Mertens. Bu maçtan da puan alacağız. Mertens, Mertens, Mertens. Son saniye mükemmel bir gol.
Kerem ama Mertens. Dries Mertens. Ver. Evet, bitti. Yendik, şişirdik. Akşama dolma pişirdik. Yendik, şişirdik. Akşama dolma pişirdik. Mükemmel bir e, maç yaptık. Mükemmeldi. Ben çok beğendim bu maçı. Ve iki puan almışız. on iki idik. on beş olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.